Hidayeti bizimle olsun. Şüphesiz yerin göğün hakim Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Evet, insan için en hayırlı yol, selamete çıkan yegane yol Allah'ın hududunu gözetmesidir. Yani Allah bir kul için en iyisini ister. Ve bu yol, dosdoğru yol fıtratının derinliklerinde gizlenmiştir. Yani bizim Allah Rum suresinde meşhur ayettir. Din fıtrat üzerinedir dediğinde biz kalubela dediğimiz bir olay yaşadık. Orada biz aslında fıtratımıza nakşedilen, yani işlenen dinimizin bir eğitim sahnesini Rabbimiz bize gösteriyor. Yani biz gerçek anlamda bize gerçek din geldiğinde, gerçek hakikat geldiğinde kolaylıkla tanıyalım diye Rabbimiz bize fıtratımıza gerçeği anlayacak, gerçeği arayacak, çok önemli. Gerçeği anlayacak ve gerçeği arayacak bir kabiliyet vermiştir. Bir tabiri caizse bizim dilimiz çok tam karşılığıdır bilgisayar dili. Kodunu yazmıştır. Şimdi bu kodu sen yazıldığı halde, gerçek sana geldiği halde sen bunu kabul etmiyorsan, araman gerektiği halde Rabbin kim yaratmış beni diye bir soru sorabiliyorsun. Aramıyorsan sen Allah faturası cehennem gibi çok ağır bir faturadan söz eder. Çok yani tüyler ürpertici. Bunu şimdi gerçekten uzak düşünen insanlar bunu hayal dahi edemezler. Ama bunu gerçekliğini anlayan insanlar hayalini kurabilirler. Bir de hayale dahi o anı yaşamakla hayal arasında da bir uçurum var keza, ama hayale dahi insanın tüyleri ürpertiyor bu gerçekliği düşündüğü zaman. Neden böyle bir ağır bir sonuç var? Çünkü Allah bizim fıtratımız kolaylıkla Allah'ın dinini Resulü ile tebliğ ettiği, öğrettiği hakikatlere anlayacak kapasiteye sahiptir. Bunu ancak kör bir inat, kör bir yalan ancak bunu inkar etmeye sebep olabilir. Allah da bu yüzden ısrarla yalana, yanlışa sarılana bedelini ağır ağır şekilde ödeyip helak edeceğini haber veriyor peşine. Şimdi Allah hududunu kağıda döker, ayetleri kitaba çizer. Tabiri caizse projeyi çizer kağıda. Kur'an'da bizim çizilmiş projemiz. Bunu Resulü ile de pratiğe çizer, yani döker. Yani bir şu binalar görüyoruz. Bir binaydı öncesinde. Sonrasında müteahhit bunu çizdi. Artık bunu proje amiri. Sonra bunu müteahhit işte ekibiyle beraber Müteahhit kolonlarını dikti, bina göründü. Aynı şekilde Kur'an da projedir. Allah Resulü ile onu binayı müteahhitin diktiği gibi Resulü ile onu pratiğe dönüştürür. Burada Resul'ün pratiğe dönüştüğü insan kabiliyetli bir varlık olduğu için kopyalama becerisi müthiş düzeyde Allah yarattığı için bu asırlar da sürse bu insan gerçekten fıtratı yani kendini bozmadığında bunu kolaylıkla devam ettirebilir. Zaten sadece bir nüsha yani bir şey lazımdır. Bir örnek lazımdır. O örneği de döker ve insandan kulaktan sadece bir icat mesela çok uçak olağanüstü bir icat. Ama <laughs> uçak mesela ilk uçaktan önce hiç uçak yok. Ondan sonra milyar, şu anda milyon milyar tane uçak var gibi. Yani bir kere ortaya çıktıktan sonra devamı kolaydır demem odur. Ama yine de imtihan dünyasında bilgi dediğimiz, ilim dediğimiz şey sürekli gelişiyor. Şeytanın vesvesesi de buna dahil olduğunda bu gitgide izler kayboluyor. Yani çok fazla içine yanlış giriyor, hurafe giriyor, yalan giriyor, dolan giriyor. Bir sürü bir sürü etkenden dolayı yol tekrar kayboluyor ve Allah o yollar tamamen aşındığı zaman, şurası gibi aşındığı zaman Allah tekrardan Resulü ile onu keskin şekilde çizer. Şu anda da Allah'ın 1400 senenin sonunda Kur'an'da gönderdiği Kur'an'ı bir Resul'le indirdi, diğeriyle tebliğ ettirmeyi Allah Kur'an'ın <laughs> içerisine bunu yerleştirmiş. Tabii ki siz bunu görmeyeceksiniz. Resul geldiğinde Allah'ın izniyle size bunu ortaya koyacak. Zaten Ahmet Aleyhisselam'ın da haber verdiği, ben soyumdan gelecek dediği kişi aynı şekilde Kur'an'dan öğrenip aktardığı kişi. Ve Muhammed'in kendisi isim olarak Kur'an'daki Muhammed doğrudan Mehdi diye isimlendiren kişi için kullanılmış. Yani benim de direkt aklıma gelen, yani biz Türkçe'de Mehmet'e Memo diyoruz. Bunun da bir çeşit oradan bir kısaltılmış hali gibi geliyor bana açıkçası. Orası da çok önemli değil ama önemli olan siz bugün Allah Resul göndermiş ve bunu anlayabilecek fıtratınızda bir bilgi var. Söylediğim ancak hakikat olduğunu anlayacak. Ama siz tutup nefsinize ağır geldiği için bu yalancıymış, bu deliymiş, bu çıldırmış diye olayı saptırırsanız Allah da zaten muhtaç değil, ganidir. Muhtaç olan insandır ve o da sizin önünüzü tabiri caizse sapkınlık yolunda yolunuzu açar ve şaşırdıkça şaşırır, kendinize yazık etmiş olursunuz ve Allah'a Resulüne İTAAT etmeden asla ama asla dosdoğru yola gidemezsiniz. Yani bu öyle bir ihtimal yoktur. Çünkü Allah kuluyla en nihayetinde bütün gerçekliği ona öğretir. Zaten o, eğer siz gönlünüz, Allah yalancıları, kibirleri sevmez. Siz yalancı olmazsanız, gerçek size geldiğinde yalan saymazsanız, kibirlenmezsiniz, böbürlenmezsiniz. Bir kişinin Allah'ın gösterdiği örneklik hepiniz içindir. Hepinizin doğru yolu bulup Allah'ın izniyle sonsuzluğa, kurtuluşa ermesi içindir. Şu ayı yaratan, yerin göğün hakimi Allah diyor ki gökler ve yer kadar geniş olan cennetler. Yani biz göğün ucunu bucağını bilmiyoruz. Bir tane büyük gezegen bugün gökyüzünde dünyanın milyar katı gezegenler var. Düşünün. Yani bu hepimize fazlasıyla yetecek kadar Allah'ın, hepimiz Allah'ın izniyle cennete gitsek, <laughs> öyle bir keşke öyle olsa. Yani ne orada nimet, ne diğer, ne bir darlık olmaz. Bütün imtihan sadece bu dünyadadır. Az bir zamana karşı sonsuz hayatı kazanmak ancak akıl işi, ancak gerçekten yiğidin tabiri caizse halidir. Bu kibirden uzak, yalandan uzak, kendisine gelen gerçek üzerinde Rabbine sığınarak derin derin düşünen, tefekkür eden kişinin inşallah nihayetine kavuşacağı en büyük nimettir. Hidayet dünyadaki en büyük nimettir, en güzel nimettir. Bu da Allah Resulü ile size öğretir. Bunun için Resul sizin canınızdan ve malınızdan evladır. Önce gelir Allah'ın Resulü. Çünkü size bu dünyadaki sahip olduğunuz en büyük nimeti Allah o kulu üzerinden size ulaştırır. Tıpkı başka kullar üzerinde size rızıklar gönderdiği gibi. Ama siz bunun kadrini bilmezseniz o zaman siz kendinize yazık etmiş olursunuz. Kendinize zulüm etmiş olursunuz. Ben hepinize Allah'ın seçtiği göklerin ve yerin sahibi, içindeki her şeyin sahibi Allah'ın hepinize gönderdiği Resulüyüm. Artık Allah'ın risaletle son kez dünyaya risaletle rahmet ettiği Resulüyüm. Teknoloji nimeti zaten artık Allah'ın dilemesi dışında kıyamete kadar Resul'ün içinizde size yönlendirmesi, size ihtilafa düştüğünüz konuda aydınlatması, yolunuzu göstermesi içindir. Bu Allah'ın Hateme Nebi'de uygun gördüğüdür. Bütün teknolojiyi açması da sadece ve sadece bunun içindir. Temeli bunun içindir. Diğer birçok faydası vardır. Nimet anlamında kullandığımız nice faydalar vardır. Ama kötülük bize her nimetin, her kolay zorluğun içinde kolaylık olduğu gibi her nimet geldiğinde bir takım imtihan da onunla gelir. Bugün teknoloji dediğimiz her an Allah'ın gözünüzü haramdan sakının, iffetinizi koruyun dediği en çirkin, insanın kalbini karartan, imanını bozan, ahiretini perişan eden çıplaklıkla karşı karşıya kalabiliyor. Bu da ancak kendini bilen, Rabbini bilen, gerçekten korkan bir duruşu olan karakter sahibi insanlar bunlara yönelmeden sadece Allah'tan korkarak yaşayabilir. Zaten zikir dediğimiz namaz bunun içindir. Yani seni daima Rabbinin buyur ettiği yolda ayakta tutan namazdır. Daima seni motivene düştüğü anda seni cezbedecek dünyalık yalanlar, dolanlar, bir sürü kötülüklerden seni alıkoyacak namazdır dosdoğru namaz. Bu da Allah'a tam teslimiyetle yönelmek ve ne dediğini bilmek, gerçekten Allah'ı daima hatırlamaktır. Sabah ve akşam Rabbini an, asla gafillerden olma. Yerin göğün hakimi Allah'a övgüler olsun. Allah'a ve Rasülüne İTAAT edesiniz ki size Allah merhamet etsin. Allah sizi günahlarınızı bir bölümünü bağışlasın ve altlarında ırmaklar akan, içinde temelli kalacağınız, artık ölümün, yaşlılığın, yorgunluğun, bıkkınlığın olmadığı her türlü rızkın, güzel rızkın, nimetin karşılıksız verdiği cennetlere sizi koysun ve size katından, rahmetinden artırsın ve sizi can yakıcı, o inkar edenlerin sonu olan can yakıcı cehennem azabından sizleri korusun. Allah bu size rahmet olması için kulunu göndermişken buna ancak aklı selim, gerçek iman sahipleri sevinir. Kıskançlık, şeytani bir takım hislerin, duyguların peşine giden ise sadece kendine yazık eder. Bu hepimize, şahsım da dahil olmak üzere hepimize Allah'ın rahmet etmesidir. Hepimize Allah'ın acıması, mağfiret etmesidir. Bunu başka bir türlü kıskançlık ya da bencillik, bir takım duygulara bunu mahkum, yani buna mağlup olmak gerçekten insanın zayıflığı, kendine zulmüdür, eziyetidir. Rabbimize sığınalım. O gerçekten kalplerin özünü bilen ve samimi olan ihlaslı kullarını hidayet yollarını açandır. Allah'a ve Rasülüne İTAAT ederseniz, doğru yolu ararsanız Allah size altlarında ırmaklar akan ve cennetlere ulaştırmak için size bir nur, hidayet nuruyla yardım eder. Furkanını ihsan eder. Gerçekten Allah'tan korkar ve sakınırsanız ondan sonra dünyanız bu şu anda baktığınız, yani hidayetten uzak dünyayla hidayet üzere dünya arasında, yani karanlıkla aydınlık farkı ise tam orada ortaya çıkıyor. Allah'a Rasülüne İTAAT edin ki Allah size hidayetinizi ihsan etsin. Övgü, yerin göğün hakimi, sözü hak olan, her şeyi çepeçevre kuşatan alemlerin Rabbi Allah içindir. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Alemlerin Rabbinin hepimize, hepinize ihsanı olan Rasülüne uyun, çağrısına, Allah ve Resulünün hayat bulacağınız şeylere sizi çağırdığında çağrısına icabet edin. Bilin ki kesinlikle sizin için hayırlı olan budur. Allah'ın sözü kesinlikle haktır. Yerine daima geldi ve gelmeye de devam etmektedir. Övgü ve hakimiyet yerin göğün hakimi, her şeyi kuşatan Allah'tır. O her şeyi gören, gizli açığı bilendir. Sakın Allah'ı sizi gördüğünü, gözettiğini, her şeyi üzerinde hakim olduğunu, ona döneceğinizi unutmayın. Bu gerçekten müminin içinde yaşaması gereken haldir. Zaten az zaman sonra vefat ettiğimizde Allah'ın huzuruna çıkacağız. Bütün yaptıklarımız karşımıza çıkacak. O gün Allah'a karşı geldiğimiz, gerçeği kabul etmediğimiz her halimiz, bizi Allah'ın hududunu taşan her söz o kadar bizden uzak olmasını isteyeceğiz ki, o halde şimdi biz ondan uzaklaşalım ve gerçeğe, hakikate, Allah'ın çağrısını, hükümlerini size anlatan Resulünün çağrısına koşun ki Allah size bağışlasın ve size hidayetinizi ihsan etsin. Şüphesiz Allah'ın sözü haktır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Övgü Allah'adır. Muhammed Raşit Yılmaz. Görüşmek üzere inşallah. YouTube ve Facebook'ta özellikle takip edin. İnşallah orada birçok delil bulacaksınız. Muhammed Raşit Yılmaz. YouTube'da da keza takip edin. Zaten delilleri Allah'ın izniyle açmaya devam ediyoruz. Övgü Allah'adır.